Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hoca'nın sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar limit konusunu bitirmiştik ve ÖSYM testleri kaldı. İlk başlangıç testini yani ÖSYM hazırlık testindeyiz. 4 tane güzel sorun var. Çözüp diğer testimize geçeceğiz. Hazırsak başlayalım. Başlamadan önce mottomuzu yine söylüyorum. Kanalı takip edip beğeni ve yorumlarla beni desteklersen çok mutlu olurum. Hadi bakalım başlıyoruz. Sınavda çıkmış sorunun birebir benzeri karşımızda şimdi. Bize bir fx fonksiyonu verilmiş. Fx fonksiyonu da arkadaşlar 10 üzeri fx'in 1'e sağdan değerini sormuş. Önce gel şu verilen fx fonksiyonu düzenleyelim seninle. Uzun uzun yazarak düzenleyelim. Birincisi arkadaşlar fx fonksiyonu logaritma olarak yazarsak logaritmada biz eksiği bölme olarak artıyı çarpma olarak düşüneceğiz. Yani x'in küpü eksi 1 bölü x eksi 1 çarpı arkadaşlar x artı 1 yazarsak bu bunun sonucu olarak çıkacaktır. Sonra gel düzenleyelim burayı. Çarpanlarına ayıracaksın tabi. X küp eksi 1'in küpü yani x küp eksi y küpün açılımından yapacağız bunu. Mutlaka onları ezberle demiştim sana ara ara söyleyerek. Bunu açarsam x eksi 1 çarpı x'in karesi artı x artı 1 olarak açılacak bölü. Aşağısı da arkadaşlar x eksi 1 çarpı x artı 1 gelmiş oldu. Tanımsız yapan x eksi 1'ler gider. Bulduk. Yani biz şimdi x yerine 1 yazarsak aslında bunun sonucu şudur. F 1'dir yani 10 üzeri f1'dir. Gelip burada ben x yerine 1 yazarsam arkadaşlar şu ifadede logaritma 1 artı 1 artı 1'den 3 gelir. 3 kere 2 ne yapacaktır? Logaritma 6 yapar. Yani bizim burada bulduğumuz sonuç aslında logaritma 6'dır. Tamam, logaritmanın kuralından arkadaşlar üstüyle altını yer değiştirdiğimiz anda burası 6 üzeri logaritma 10 gelecek. Logaritma 10 zaten 1'e eşitti. Yani şurası 1'dir. 6 üzeri 1'den biz bunun 6 çıktığını söyleyebiliriz. İkinci soruya gelirsek bize arkadaşlar alt kümesi üzerinden bir f fonksiyonu verilmiş biçimde tanımlanıyor. 2 ve 0'a sağdan değerini sormuş. Önce arkadaşlar biz bunu x parantezine alıp x eksi 2 yazarsak x eksi 2'ler gider. Fx değeri şu olacak o halde. 1 x kaldı. Bu da 0'a sağdan değerini sorduğu için arkadaşlar olduğu gibi çıkarsa aşağıda onu bulacağız çünkü. Artı bunlar sadeleştiği zaman olduğu gibi çıkıp 1 gelecektir. Bizim fx fonksiyonumuz buysa eğer ki gel yerine yazalım. F2'yi bulabilirsin. X yerine 2 yazarsak zaten 2 artı 1'den 3 geldi. X yerine burada 0 yazarsak arkadaşlar yine 0 artı 1'den de 1 gelmiş oldu. İşte bunların toplamı bana neyi verecek? Bunların limit değerinin toplamı o da 4'e eşittir. Üçüncü sorudayız. Dik koordinat düzleminde f polinom fonksiyonun grafiğinin ve parçaları verilmiş bize. Şimdi arkadaşlar biz burada F polinom fonksiyonun parçalarını biliyorsak ve grafikle ilgili parçaları biliyorsak polinom fonksiyonumuzu yazabiliriz. Baş katsayısı a bunun. Bunun arkadaşlar x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 3 olur. Neden? Denklemin bu kökü çift katlı kök. Biz burayı çift katlayacağız. Bu da zaten tek katlı kök olduğu için eksi 3 olarak yazmış olacağız. Kesinlikle bir gerçek sayı eşit olduğunu bulalım demiş bize. Gel nasıl yorumlayacağız? Sıra sıra yerine yazalım arkadaşlar. Buradan a çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 3 bölü. Biz bunu x eksi 2 olarak yazarsak bunlar sadeleşir. Geriye sadece a çarpı x eksi 2 çarpı x artı 3 kalmış olur. X yerine 2 yazarsak zaten sıfırlandığı için bu bir gerçek sayı eşit olmuş oldu. Geldik buraya. Bunda gel senle şöyle yazalım. Yine a çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 3 yazarsak aşağı kısımda zaten x artı 3'ün parantez karesi var. Bunların bir tanesi gitti arkadaşlar. X yerine 3, eksi 3 yazdığımız zaman burası sayı bölü 0 oldu. Sayı bölü 0 tanımsızlığı verdiği için iptal diyorsun. Geldik bir aşağıya. X yerine önce gel şunu düzenleyelim. X artı 3 çarpı arkadaşlar. Buradan da zaten a çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı x artı 3 yazarsak x yerine eksi 3 yazdığınız zaman burası zaten 0 geldi. Payda olmadığı için burası da tanımlı. 1 ve 3 tanımlı. Sadece 2 tanımsızdır diyorsun. 4'teyiz. Dördüncü soruda ben şunu yapacağım. M ve N gerçek sayılar olmak üzere sürekli olan bir fonksiyon vermiş bana. Sürekli fonksiyonda ben hemen şu kurallarımı yazayım. X, m'ye soldan giderken fx değeriyle limit arkadaşlar x m'ye giderken fx değeri eşittir f m olacak. O halde gel sırayla bunların kurallarını yazalım. Sola giden fx değerim burası zaten eksi m kare artı m kare artı 4 yapar. Buradan ben m yazarsam. Kendi değerini şurada m yazarsam arkadaşlar eşittir 3 eksi 2m yapar. Kendi değeri de n'e eşittir. Biz öncelikle buradan gelip bir ne bulalım? M bulalım. At hepsini diğer tarafa. M kare artı 2m artı 1 eşittir 0 geliyorsa burası zaten m artı 1'in parantez karesi 0 oluyorsa arkadaşlar m'in eksi 1 geldiğini söyleyebiliriz. M eksi 1 geliyorsa n'i bulmak daha kolaydır. Şimdi gel yerine yazalım. 3 eksi 3 eksi 2 çarpı eksi 1 eşittir n oluyorsa burayı toparlarsak 5 yapar. 5 de n'i eşittir. X'ini bulduktan sonra gel bunları seninle sırayla yazalım. M zaten eksi 1. N de zaten 5'ti arkadaşlar. Bunları çarptığımız anda eksi 5'e ulaşırız. Bunun da cevabı bu şekilde gelmiş oldu. Evet gençler, 269. sayfayı da bitirdik. 2 tane ÖSYM testim kaldı. O da bittikten sonra neredeyiz? Hemen türevle başlayacağız. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar diyorum sana. 2 testi de sen çözüyorsun. Sonra yine birlikte çözerek ilerliyoruz. Güle güle.